Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. birden yüz ona kasma serimizin part üçündeyiz şu anda. Ravine'ye geldik. Ravine'de kırk iki mobslarda kasacağız. Çarı video harici kasmıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi bir senede yüz on olsak yaklaşık yüz yirmi yüz otuz video bu çardan çıkar. <laughs> Ondan sonra böyle zamanı durdurmuş oluruz kendi adımıza. Şaka yapıyorum ama aklımda bir Electus yok değil. Electus açıldı. Onun haberini aldım arkadaşlardan. Bilmiyorum, belki girebilirim. Belki Electus'ta da bir seri atabilirim. Günde iki video falan da gelebilir. Şu anda part üçten ama bunu kasacağız yani. Bu oyunda kasacağız çünkü bu oyun hype'ı yüksek, hiç fena değil. Blizzard'ın hype'ı gayet iyi. Hoşuma gidiyor. En azından dört bin oyuncu var. Bu bir gerçek. Her yer dolu, etkinlik alanları gayet iyi gidiyor. Bakalım. Sonrasında ne olur bilinmez. Tabii sonuçta private bir oyun bu. Şu an gayet iyi kasıyoruz. kırk level olduk. Çarı zaten, e, Part ikiyi otuz sekiz level'da bırakmıştım. Onu da yanlışlıkla bir on beş dakika bota salınca kırk level olmuş. Hemen botu durdurup çarı şehre çektim. Çünkü sadece videolarda kasmak istiyorum dediğim gibi. Böyle Çin çarı böyle sonuna kadar, en ince detayına kadar hep beraber yaşayacağız. Olayı bu. Şu an canavarlara tekliyoruz arkadaşlar. Bence gayet iyi. Yani üzerimizde bir herhangi bir sok sistem yok. otuz sekiz level'ın Final Spear'ı var. kırk ikiye kadar hızlıca burada devam. Daha sonra Boomwang'lara geçebiliriz. Duruma göre bakacağım. Yani item'ı yüklendiğimiz için Boomwang'lar da sıkıntı değil. Aslında, ee, Mujigilere ya da çiçeklere de geçebiliriz. Ama önemli olan tekleyip geçmek. kırk iki Spear'ı taktığımızda hangi canavara tek atabiliyorsak orada kasarım diye düşünüyorum. Bu arada Electus'a gireyim mi girmeyeyim mi arkadaşlar sizce? Girmeli miyim? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. T R S R O'nun yeni serverını kesinlikle bekliyorum. Umarım açılır. T R S R O'ya da girmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlarla ekip olarak girmeyi düşünüyoruz ki mevcutta bir ekibimiz var zaten. Durum bu şekilde, kırk bir olduk. yüzde otuz dört, kırk ikiye kadar seriden devam edeceğim. Sonra Spear'ı takıp yeni bir slota geçiş yapacağım. Gayet hızlı gidiyoruz abi. Mob spawn da gayet iyi. Hiç yerimi değiştirmeden ben iki tane öldürene kadar bir tane daha çıkıyor falan. Aynen öyle. Şu anda dört sayfa bir party from var. Saat gece gene üç elli altı. Gene gece videoyu çekiyoruz. Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Bu sefer sesim biraz daha gür oluyor. Çünkü, e, hafta sonu bugün. Evde uyuyan yok. Bir. İkincisi mikrofonu değiştirdim arkadaşlar. Diğer kulaklığımın mikrofonuyla konuşuyorum. Belki kalite olarak, e, diğeri gibi olmayabilir ama bu da gayet iyi ses veriyor. Teknik açıdan bir problem bulursanız gene videoda yorumlara yazarsınız.
Şu skill'lerimiz up'lı değil mi? Up'lı. Şu ama şunları hızlıca halletmek lazım. kırk bir kombomuzu koyalım buraya ya. kırk bir kombomuz önemli. Çok iyi. Tamam. Bir zerk patlatacağım. kırk ikiyi takma uğruna hızlıca bir zerk patlattım. Gayet iyi ama galiba zerk patlattığım için mob yetişmeyecek. Hadi çık bir tane daha seriden çıktı. Başka çıkar mı? Çıktı. Buna seri bir combo. Pat diye kırk iki olduk şu an. Gayet güzel. Gayet güzel. Spear'ı takmayacağım. Zerk'in bittikten sonra hemen bir refresh atacağım hızlıca. Sizce e, video dışı bu çarı kasmalı mıyım? Ne düşünüyorsunuz? Sonuç itibariyle çarın her anını videoya çekmem imkansız. Çünkü çok seri level alıyor. E, her anını videoya çekmem için yirmi dört saat kayıt yapmam lazım. yirmi dört saatte konuşmam lazım arkadaşlar mantıken. <laughs> O sebepten kayıt dışı çarı kasayım mı kasmayayım mı? Bunu yorumlara muhakkak belirtin. Kas derseniz kasacağım. Günde bir saat iki saat aralığında bir video çekerim gene ama dediğim gibi tamamını videoya çekemem. Bu sefer de aralarda, e, neler yaşadığımızı kaçırırız. İşte artık kırk iki Spear'ı yenileyebilirim. Aynen öyle. kırk iki Spear'ımızı aldık. Artı üç olarak geldi. beş yüz iki. Arada sağlam bir damage farkı olacak. Ama zaten buradan gideceğim. El yakmasız geldi bu. Buradan gidelim. Seriden Grassland'a çekiyorum çarı Hotan'a. Boomwang deneyeceğim. Çünkü kırk iki Spear'la, e, tek atabileceğimi düşünmüyorum. Çiçeklere ya da White Spider'lara. Ama Boomwang'ı tekleyebilirim diye düşünüyorum. Şöyle, e, skill'lerimi atlamam lazım önce tabii. Şu okey, şu okey. Şurayı da okey. Dışarıda skill açmadığı için problem arkadaşlar. Tamam, burası da tamam. Burayla çok işim yok. Şunu da atlasam. Tamam. Burada Giant'lar da lazım olabilir belki bu skill. O yüzden tepeden vurmayı da açtım. dört bin iki yüzde teklerim diye düşünüyorum Boomwang'ı. Bakalım. Bir tane Fire Nuke atacağım General Mob'a. Aynen tek. Sıkıntı yok. Giant'ımız öldü. yüzde altmış yedi olduk. Ama kaç kastığını göremedim. Yani dört K ile çiçekler tekleniyor muydu? Yanlış hatırlamıyorsam onların, ee, bir dört bin dört yüz canı falan var diye biliyorum ama tekleyemez çar bunu şu anda bence. Hiç uğraşmayalım.
Şimdi birazdan kırk üç nükeyi açacağız arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. kırk üç nüke, e, bizi daha da hızlandıracaktır. Çünkü biliyorsunuz kırk üç nükenin, e, uzaktan vurma metrajı daha fazla. kırk üç olduk. Hem uzaktan vuracak hem de yandakileri de alıp götürecek. O sebepten kırk üç nüke candır diyerek şöyle skilllerimizi de böyle on beş sene önceki gibi ayarlamış olalım. Gördüğünüz gibi bir tane vurdu. O mahvetti canavarı. Yani şampiyona neredeyse tekleyecekti, öyle söyleyeyim. Mesela bunu vurduk. Üçü birden patlar burada. Yani patlamasa da patlattı gene de. Yani kırk üç nukenin olayı gayet iyi abi. Seriliğimize serilik katıyor. Bakalım White Spider'a tek atıyorsak hiç uğraşmayalım. Aa, attık vallahi attık. dört K'ya öldüm ya bu. Oğlum çiçeğin nasıl çiçeğe dört bin dört yüz hatırlıyorum. Allah Allah. Bir saniye abi. Çiçeğe çıkıyorum ben. Çiçeğe çıkacağım. Ay, Giant Party. Aman reis. Yani çiçeğin kaç canı var abi? dört bin dört yüz ellide öldü. Bir dakika, küçük nükeyle daha az vuracağım için net canını görürüz. Aynen öyle. üç bin iki yüz gene dört K canı var bunun ya. Aynen aynen. dört K'ya ölür gibi geldi bana. Bu dört bin dört yüz vuruyor zaten de. dört bin sekiz yüz vuruyor hatta. beş K vuruyor. Çok iyi bunun nükesi. Ama çiçeğin dört bin, aynen dört bine ölür. Fire tekliyordur umarım. Yo, ben bu çarı gayet burada hızlıca kasarım abi. Ha, bak üç bin sekiz yüze teklemedi. Tam dört K canı var. Şimdi şöyle yapalım. Daha hızlı olması açısından. Şuraya da el yakmayı koyalım. Tamam. <clears throat> Yani, e, Light nükesi çok az vuruyor. Asla teklemiyor. Küçük Fire da teklemiyor. Evet. Olsun, yapacak bir şey yok. Burada gayet kasarız ya. Sanki. Eskiden tekliyor muyduk? Hemen zerki patlatalım. Çok hızlı bir şekilde kasmamız lazım durmadan. Şöyle. Şuraya da bir nukeyi patlatalım. Bot yok arkadaşlar. Bilerek bota atmıyorum çarı. İçerik daha keyifli olsun diye. Ya biliyorsunuz bot izlemek tabii ki keyifli ama partili çarlar da keyifli. Yanda zaten çarlarımız kasıyor bizim bir parti arkadaşlarla birlikte. Ee, diğer türlü Çin çar oynuyorsan elle kasacaksın abi. Elle kasacaksın yani.
Bu arada gayet seri kasmaya aynen devam ediyoruz arkadaşlar. kırk dört olduk hızlıca. Ee, burada kırk beşe kadar kasacağım. kırk beşte silahımı takıp Mujigilere geçebilirim. Ee, yani geçmeye de bilirim. Çünkü arada bir level fark var. Mujigiler kırk dokuz, Ujigiler elli. Yani çok da dert değil. Hani burada kırk yedi seti tap, tamamlayıp İsade de yapabiliriz. Ne yapsak? Bir bakalım ya. Bir kırk beş olalım da bir verdiği expo oranına göre bunu yeniden bir göz önüne gel-, getireceğiz. Bu arada arkadaşlar videolar, e, on beş dakika aralığında olacak şimdilik. Çünkü, e, YouTube'da daha çok yeniyiz. YouTube kuralları gereği, e, belli bir izlenme saatine ulaşana kadar asla, e, on beş dakikadan fazla video yüklemene izin vermiyor. O sebepten şimdiden bilgilendireyim sizleri de. on beşer dakikadan en azından şöyle yaparız. Günde iki video atarız. Ee, bir video gibi olur. Siz de hem daha iyi etkileşim kurmu-, kurmuş oluruz sizlerle de. on beşer dakikadan iki video nasıl? Bence güzel abi. Şu an bayağı keyifleniyorum arkadaşlar. Yani, e, kasarken ba-, gayet <laughs> e, keyifli kasıyorum. Hoşuma gidiyor. İşte Gold Dragon falan arkada durması falan böyle. Nukları da sallıyoruz. Çok fena abi. Daha ne olsun. Ben küçükken böyle çarımı kasardım. Ama nasıl biliyor musun? Ticket saati başladığında, e, arkadan bir Eminem açardım. Ya da Rihanna. O dönem işte iki bin sekiz iki bin dokuz popüler şarkılarından. Live Your Love... Aa, konuşamadım. Live Your Life çalardım abi.
What you need to do is be thankful for the life you got, you know what I'm saying?
Fena. Fena fena. Devil açacağım. yüzde beş de olsa beştir. Arkadaşlar sizce silk çekmeli miyim çara? Yani silk çekmek falan benim için bu arada çok önemli değil. Çekebilirim. Problem yok ama, e, sadece oyunların gidişatını çok hızlı algılayamadığım için çekip de paramı, e, hiç etmek istemiyorum açıkçası. Ama, e, derseniz ki silk çek, tabii ki çekebiliriz. Hiç problem yok. Eğer izleme zevki olacaksa sizler açısından silk çekmek çok problem değil bence. Şu an bu Giant, Giant'tan sonra kırk beş olacağız arkadaşlar. Hatta biz bu Giant'ı öldürene kadar bu yandakiler bile, e, bizi kırk beşe fırlatır diye düşünüyorum. Şu, hatta şöyle yapalım bir ince. Her ne kadar damage'leri az gibi gözükse de birazcık vuruyorlar gibi. Ama ben, ben vurdukça onlar çıkacak. O sebepten Giant'a saldırmaya devam.
Gayet iyi. Poison Fire açılacak şimdi. El yakmamız. Şöyle açalım seriden. Hmm, çok güzel. Tamamdır. Nuklarımız yenilenecek. Onları ayarlayacağım şimdi arkadaşlar. Hatta ufaktan basalım. Ee, şöyle yaptık. Burada var mı açacağımız başka bir şey? Yok, burası max. Zaten Colt'la işimiz yok. Bizim için seri olan bütün skill'leri açmış olduk. Böylelikle. Evet. Şu Giant'i keseyim. Şurayı bir toparlayalım bakalım. yüzde yirmi sekiz olduk. Gayet iyi gidiyoruz. Dediğim gibi çarı Mujigi'leri atacağım. Ee, şöyle bir kasılma oranına bakıyorum. Bence şu an kalabilir ya. Hala devam. yüzde iki veriyor Hermops. Gayet iyi. <clears throat> Şu an kalsın. kırk yedi seti takarız muhtemelen burada. Ee, slotumuz da gayet seri. Sıkıntısız bir şekilde kasıyoruz yani. Daha ne? Allah'tan belamızı mı istiyoruz abi? Kahvemden bir yudum da aldım şöyle. Şimdi gayet iyi. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda kırk altı level olduk ve belli bir izlenme oranına ulaşmadığımız için videolarımızı maksimum on beş dakika, e, zaman aralığında yükleyebiliyoruz. O sebepten Part üçün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu an çarı town'a çekiyorum. Part dörtte görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. E, yorumlarda buluşalım. Electus'a geçmeli miyim? Bunu da muhakkak yazalım arkadaşlar. E, Electus'un, e, olayı biliyorsunuz birazcık daha farklı private'larda. Ben Electus'ta oynamak istiyorum ama burayı da salmayacağım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Part dörtte görüşmek üzere. Bye bye.